Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalı magazinde en son haberleri getirmeye devam ediyor. Evet, şu anda size Beren Saat'in doğum gününde Aşk-ı Memnu ekibi bir araya geldi. Hilal Saral, Selçuk Yöntem, Hazal Kaya ve Beren Saat. Evet arkadaşlar, bir zamanlar en çok izlenen rekor dizilerinden Aşk-ı Memnu dizisini hala da izlenen ve çok sevilen dizinin oyuncuları Beren Saat'in doğum gününde kaç gündür muhteşem ünlü oyuncularımızdan Sıla, biliyorsunuz Beren Saat doğum günü partilerini ara ara paylaşıyor. Ben de hemen onları sizler için, hayranlar için kanalımda yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu görüntüler Beren Saat'in doğum gününden, Hazal Kaya da yanında ve muhteşem oyun.